Kaç asır oldu? Kaç mevsim, kaç bahar? Gittiğin o günde kaldım. İndiğim tüm duraklarda, tüm sokaklarda karış karış seni aradım. Bulamayacağımı bile bile. An geldi söküp atmak istedim. Çok çabaladım, çok direndim. Ama her seferinde gözümün önünden o uğruna kurban olurum dediğim, hani tüm güzellikleri saklı olan gülüşün var ya, ona yenildim. Senden sonra, senden sonra sabahı zor ettiğim çok gecem oldu. Hatta daha fazla sigara içtim. Her dumanında seni soludum nefes diye. Kimseler duymasın diye musluğu açık bırakıp çok ağladığım oldu. Hani belki içimdeki sızı diner, yangınım söner diye. Ama o da olmadı. Ölmeyi çok istedim. Çok yalvardım Allah'a. Ama o umut dedikleri var ya, işte o tuttu sonra beni. Ve hala o umutla geleceğin günü bekliyorum. O günü bekliyorum. O günü bekliyorum.